STONE BY GEN-PAŞ firması tarafından Malatya'daki bir otelde 2023 yılı tanıtım lansman toplantısı yapıldı.
Odası Başkanım, Sayın Mimder Başkanım, değerli iş insanlarımız.
Yönetim Kurulu Başkanı Şamil Paşahan firmanın misyonu ve vizyonunu anlattı.
Sektörümüzdeki mevcut ekonomik zorlukların farkındayız. Dolayısıyla öncelikli hedefimiz sürekli gelişim felsefesinde ve teknolojiyi yakından takip ederek Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında üretilen granit, kuvars, mermer ve porselenlerin zengin renk, ebat, kalınlık ve doku seçenekleriyle Gen-PAŞ markası ve güvencesi altında en uygun fiyatlarla sektörümüzün hizmetine sunmaktır. Türkiye'nin içinden geçtiği bu zorlu dönemde iş dünyası içerisinde bulunan bizlere ekonomimize ve kalkınmamıza katkı sağlama sorumluluğu düşer. Gen-PAŞ olarak bu sorumluluğumuzu yerine getirirken dürüstlüğü ve çalışkanlığı kendimize ilke edindik. Bu ilkeden şaşmadan sektördeki öncülüğümüzü kalıcı hale getirerek ulusal ve uluslararası pazarda saygın bir marka olma amacıyla çalışıyor olacağız.
İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu ve Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Mehmet Bülbüloğlu da Malatya'nın gelişmesine katkı sağlamaya devam edeceklerini kaydetti.
2020 yılından beri sektör olarak zor bir zamandan geçiyoruz, zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte inşaat malzemesinin fiyatları artışları, sektördeki durgunluk, üretim noktasındaki yavaşlama hepimizin belki içini karartsa da tabii ki umudumuzu kaybetmeden mesleğimizi icra etmeye, bu konuda üretmeye, konut üretmeye, iş yerleri üretmeye, Malatya'mızın bu noktada gelişimine katkı sağlamaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bu anlamda tabii ki inşaat sektörü gelişen ve değişen bir sektör. Buna da ışık tutma noktasında ve yeniliğe katkı sağlama noktasında Gen-PAŞ ailesi güzel bir atılımda bulunmuş. Ben de ürünlerini incelediğim zaman hakikaten bu noktada sektöre sağladıkları bu katkıdan dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Mimarlar Oda Başkanı Yunus Emre Fidanel ise toplantının önemine vurgu yaptı.
Bildiğiniz üzere mimarlarımız hem proje alanında hem yapı alanında çalışmalarına devam ediyor. Bu anlamda mimarlarımızın hem yaptığı çizim üzerinde hem de uygulama alanında malzeme bilgisi çok önemli. Bu anlamda malzeme gelişimi bizler için çok değerli. Bugünkü tanıtım lansmanı da bu ürünlerimizin, yeni ürünlerimizin hem mimarlarımıza, hem iç mimarlarımıza, hem de müteahhit arkadaşlarımıza bildirilmesi, iletilmesi açısından çok değerli.
Konuşmaların ardından sunum yapıldı.